Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Datça'dan döndük ve dönerken de böyle güzel heykeller aldık. Ve heykellerin birini, yani aslan olanını ben boyadım. Diğerini, köpek olanını da Göktuğ boyadı. Evet, şimdi onları size nasıl yaptığımı ve nerelerini nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu benim aslanım. Tamamen ben boyamıştım bunu. Kuyruğunu ben boyadım. Şeyini, gövdesini ben boyadım. Gövdesi renkleri karıştırarak yaptım. Elimde hala kir kalmış. Gövdesini renklerini karıştırarak yaptım. Ama kafasının hangi renk olacağını pek bilmiyordum. Bu yüzden de kafasında internetten baktım. O da gövdesiyle aynı renk. Şu an ben onun yanına birazcık böyle sarı kaptım ve suyla yaydım. Böyle şuralarına da hafif turuncu katmıştım. Çok güneş vurdu. Hafif turuncu katmıştım. Sonra da gövdesinin rengi karıştı. Sonra pençelerini sarı yaptım. Görüyorsunuz. Pençelerin şuralarına da turuncu katmıştım. Üstüne bir de gövdesinin rengini kattım. Şöyle buraları zaten hafif kahverengiydi. Kahverengilikten bir şey kalmışsa. Bakın şuradaki kahverengiliği görüyor musunuz? O derece kahverengiydi. Ve burada da yerler vardı. Bunları da kahverengi boyadım. Böyle güzel bir aslanım oldu.
Bir de yazıları var.
Evet. Şu altta da şampiyon Cimbom yazıyor.
Acım ve Bomo sarı.
Bombomu sarı boyadım. Evet, şuradaki beyaz kısımları niye boyamadım derseniz onları da kırmızıya boyayacaktım ama kırmızı boyamı bulamamıştım. Tabii aldığımız kadın bu heykelleri alırken şöyle yapın böyle yapın demişti. Yani neyle boyayacağımızı sprey boyayla, fıs fıs boyayla boyayın demişti ama ben o fıs fıs boyayla detaylı olmayacağından böyle akrilik boyayla boyadım.
Ben de.
Göktuğ'unki boyalıydı. Şöyle şuraları boyalıydı. Bir de üstüne...
Bununkinde bir beyaz çizik vardı, onu da İbo halletti.
Evet, burada da bir beyaz çizik vardı.
İbo.
Onu da ben hallettim. Böyle birazcık şey yaptım, doku yaptım.
Bak şuralar çok güzel olmuş.
Evet, böyle Göktuğ da boyadı. Ellerini boyamış.
Kolları çok güzel olmuş değil mi?
Kafalarını boyamış.
Kolları çok.
Göktuğ, adlarını söylesene.
Göktuğ, siyah kulak, yaralı an, karabıyık.
Bu kara bıyık, bu yaralı an, bu siyah kulak, bu da Göktuğ, öyle mi?
Evet.
Benim aslanım. Arkadaşlar yorumlara yazın hangisi daha güzel? Benim aslanım mı? Göktuğ'un köpekleri.
Benim köpeğim yıllar önce kırılmıştı.
Tabii arkadaşlar.
Yenisini aldım.
Evet, bakın bunun içi böyle boş tabii. O yüzden bu köpek çok hafif. Benimkinin altına da yazımı yazdım. Tabii böyle yerde sürünce şöyle leke çıkıyordu. Bu yüzden yazımda akrilik boyayla yazdığımı sildim. Burada keçeli kalemle yazdığım yazı var. Bir de kurşun kalemle yazdığım yazı var. Orada da yapımcısının adı, yani benim adım yazıyor. Şahane Oyuncu 123 yazıyor. Sizce hangisi güzel? Bence benim aslanım. Tabii arkadaşlar bu kısmında kırmızıya boyayacağım. Kırmızı boyamı bulamadığımdan böyle boyadım. Tabii internetten bakarken şu kısımda yanında siyah olduğunu görmüştüm.
Dur ben de söyleyeceğim. Daha önce vardı. Pikniktirden diye arkadaşım vardı kız. O kırmıştı. Arkadaşından yenisini aldım.
Evet.
Ondan sonra da kırılan parçalarını boyamıştık. Ama çok şirinsin. Şirin.
Pek olma, bence şuradaki boyalar yayın ıslaksa çıkabilir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hangisi daha güzel? Yorumlara beğenmeyi, yani videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer isterseniz zil butonuna basıp paylaşabilirsiniz de.
Ben Spider oldum.
Onlar size kalmış.
Dın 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 dın.
Bugünlük bu kadardı. Bay bay.